Adalet Sarayımız. Ben başta emeği geçen önceki milletvekillerimiz, Hakkı abimiz, şu an ceza hukuku ile ilgili bir panel nedeniyle gelemeyeceğini söyledi. Sizlere de selam var. Metin kardeşimiz, beraber parlamentoda uzun süre görev yaptık. Şimdi bayrağı yeni milletvekillerimize, Halil Bey'e ve Serap Hanım'a devrettiler. İnşallah Kastamonumuz için hep beraber onlarla birlikte el ele kol kola Kastamonumuza yeni dönemde de yeni eserler kazandırmaya devam edeceğiz inşallah. Tabii Sayın Valimize de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kastamonu Valiliği görevine atandı kısa süre içerisinde ve Kastamonu bu yörenin insanı, Boyabatlı. Dolayısıyla yabancılık çekmeyiz. O nedenle bölgemiz için, ilimiz için de bir şans olacaktır inşallah. Ben Sayın Valimize de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii bu Adalet Saraylarımız bizim Sayın Valimizin de ifade ettiği gibi iki bin bir öncesiyle iki bin bir sonrasını aslında hatırlamakta büyük fayda var. Unutmamak lazım o günleri. Unuttuğumuz zaman bu sefer elimizdekileri de kaybetme tehlikesi olur. O nedenle bizim avukatlık yaptığımız yıllarda, çok eski değil, işte on beş yirmi yıl önce, Adalet sarayları merdiven altında, hükümet konaklarının içerisinde köşelere sıkışmış vaziyette. Bilgisayarlar yok, daktilo sesleri ve hakim savcılarımızın görev yaptığı mekanlar, duruşma salonları gerçekten adalet hizmetlerinin kaliteli bir şekilde sunulmasına imkan vermeyecek nitelikteydi. Karbon kağıtları, o fotokopi kağıtları avukatlardan istenir durumdaydı. O günleri çok çabuk unuttuk. Şimdi yaklaşık dört yüze yakın yeni Adalet Sarayı'nı ülke genelinde, il ve ilçelerimizde yeniden inşa ettik. Programda olanlar var. Şu anda devam eden yatırım programında projesi çizilenler var, ihale sürecinde olanlar var. Tabii altı Şubat depremleri nedeniyle de on bir vilayetimizde ağır hasar gören binalarımızı yeniden inşa edeceğiz. Ve onları da süratli bir şekilde bir iki yıl içerisinde yeniden tekrar o şehirlerimize kazandırmamızın mücadelesini veriyoruz. Önceliğimiz tabii ki deprem bölgesi. Tabii Teknolojinin bütün imkanlarını da adalet hizmetlerine sunmanın gayreti içerisindeyiz. Özellikle dünyada yargı hizmetlerinde teknolojiyi en iyi kullanan ülkelerin en başında geliyoruz. Özellikle UYAP sistemimiz, hakim ve savcılarımızın UYAP üzerinden dosyaları takibi, avukatlarımızın UYAP üzerinden teknolojinin imkanlarını kullanarak sisteme girerek dava açabilmeleri, hatta odalarından, bürolarından, ofislerinden görüntülü duruşmayla duruşmalara katılabilme imkanları bile var. Yani Tosya'daki bir avukatımız Kastamonu'daki duruşmaya, Kastamonu'daki bir avukatımız Diyarbakır'daki duruşmaya kendi ofisinden belli şartlar dahilinde görüntülü olarak da katılabiliyor. Pandemi döneminde bunun uygulaması başlamıştı. Tabii fiziki mekanların yanı sıra içerisinde uygulamayı daha kaliteli hale getirecek mevzuat, mevzuatın yenilenmesi konusunda da son yirmi bir yılda bütün kanunlarımızı, temel kanunlarımızın hemen hemen tamamını, ceza kanunlarımızı ceza adalet sistemine daha uygun hale getirmenin çalışmaları. Yine borçlar kanunumuz, ticaret kanunumuz, çünkü gelişen ihtiyaçlar, çağın ihtiyaçları, ticaretin gelişmesi kanunlarda yeni ihtiyaçlara neden oldu. İşte hukuk muhakemeleri kanunumuz, tüm bu temel kanunlar Türkiye Büyük Millet Meclisimizde hükümetimizin destekleriyle de yasalaştı. O süreçte Hakkı abiyle, Metin Bey'le uzun süreler çalıştık Adalet Komisyonu'nda. Adalet Komisyonu üyeliği, başkan vekilliği ve başkanlığı yaptığım süre içerisinde temel kanunların yapım sürecinde mutfakta uzun yıllar bölge milletvekillerimizle de çalışmanın bahtiyarlığını yaşadık. Şimdi o kanun çalışmalarının, o kanunların yürürlüğe giren yeni mevzuatın, çağımıza uyan bu mevzuatın artık uygulaması tarafında görev aldık son kabinede. Ve inşallah ilk açılışımızı da Tosya Adalet Sarayı ile yapıyoruz. Kastamonu'dan, memleketimizden başlamış olduk. Önümüzdeki günlerde de Sakarya Büyük Adalet Sarayı'nın temelini atacağız. Ve önümüzdeki yatırım programındaki işlerin aksamadan Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük destekleri var. Onun sizlere selamlarını iletiyorum. Dün Milli Güvenlik Kurulu toplantımızı gerçekleştirmiştik. Kastamonu'ya gideceğimizi ifade ettiğimizde bizden de en kalbi duygularla selamlarımı iletin dedi. Çünkü Kastamonu, Tosya, özellikle son seçimde Cumhurbaşkanımıza çok yüksek oranda destek verdi. Biz sizlere müteşekkiriz. İnşallah bu desteğinize, güveninize layık olabilmenin gayreti içerisinde Çalışmalarımızı sürdürürüz inşallah. Tabii yeni dönem artık Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının başladığı dönem. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci kabinesini yaşıyoruz. Bir beş yıllık yeni hükümet sistemimizin tecrübesi var. Bu tecrübenin üstüne inşallah eksikliklerimizi birer birer gidererek Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle vatandaşlarımıza daha hızlı, daha kaliteli hizmetin sunulması ve ülkemizin kalkınması noktasındaki kesintisiz yürüyüşümüzü inşallah devam ettireceğiz. Tabii ki önce insan demeye devam edeceğiz. İnsanımızı güçlendirmeye devam edeceğiz. Eğitimden sağlığa, sosyal politikalardan kültüre varıncaya kadar her alanda insanımızı güçlendireceğiz. Nereden nereye geldiğimiz belli, sağlıkta belli, eğitimde belli, adalette belli. Her alanda insanımızı bugüne kadar güçlendirmenin gayreti içerisinde olduk. Bundan sonra da insanımızı önce insan, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyerek insanımızı güçlendirmeye devam edeceğiz inşallah. İnsan güçlü olsun ki de aile güçlü olsun. Aileyi de güçlendirmeye devam edeceğiz ve toplum güçlü olsun. Toplum güçlü olduğunda da ülke olarak hep beraber güçlü oluruz. Tabii ki insanı güçlendirirken adaletten de ayrılmayacağız. Her alanda adalet. Adalet dediğimiz zaman sadece yargı akla gelmesin. Her konuda adalet, eğitimde adalet, sağlıkta adalet, yatırımlarda adalet, eşitlik, hakkaniyet, dış politikada adalet. Dolayısıyla partimizin adı Adalet. Burada da Adalet Sarayı'nı açıyoruz ve adaletten hiç ayrılmadan, hukukun üstünlüğünden hiçbir zaman taviz vermeden yolumuza devam edeceğiz inşallah. Türkiye'de yargı bağımsızlığını, tarafsızlığını tam anlamıyla daha da ileriye taşıyarak, hukukun üstünlüğüne inanarak vatandaşlarımızın özellikle hak kayıplarının asgariye indirilmesi ve onların yargı hizmetlerinden en kaliteli ve hakkaniyetli şekilde yararlanmasının gayreti içerisinde olacağız. Temel hak ve özgürlüklerin önündeki engelleri birer birer kaldırdık. Bundan sonra da eğer engel koymak isteyen olursa onların önünde milletimizle beraber duracağız ve demokrasimizi güçlendirmeye, demokrasi çıtamızı yükseltmeye, milli iradenin bayrağını hiçbir zaman yere düşürmemeye gayret göstereceğiz inşallah.
Bunu hep sizlerin desteğiyle yaptık. Gezi olaylarında sizlerin desteğiyle, birlik bütünlüğünüz sayesinde açtık. on yedi yirmi beş Aralık yargı ve emniyet darbesi süreci içerisinde sizlerin verdiği desteklerle açtık. on beş Temmuz hain FETÖ darbe girişimi kalkışmasında yine milletimizin desteğiyle demokrasiye sahip çıktık, milli iradeye sahip çıktık, ülkemize sahip çıktık. Ve burada yargımızı, yargı mensuplarımızı özellikle buradan o gece kahramanca mücadele eden ve darbecilere karşı hemen ilk dakikalardan itibaren soruşturmaları başlatan yargı mensuplarımıza, savcılarımıza, hakimlerimize müteşekkiriz. Milletimizle beraber hareket ettiler. İşte milletin yargısı bu. Hazmedilemeyen, birilerinin hazmedemediği husus da bu. Yargıya sürekli taş atanlar, sürekli karalama çalmaya çalışanlar. İşte dün Yargıtay'ımızın gezi olayları ile ilgili vermiş olduğu kararda yargıya yönelik saldırıları bir kez daha gördük. Yargı bağımsız, tarafsız. Anayasamızın dokuzuncu maddesi, yargı yetkisi bağımsız mahkemelerce kullanılır. Tarafsız mahkemelerce kullanılır. Anayasamızın yüz otuz sekizinci maddesi açık. Hiçbir organ, merci, kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere, hakimlere emir ve talimat veremez. Yargı kararları eleştirilebilir ancak yargı kararları üzerinden özellikle yargının tamamını töhmet altında bırakabilecek hakarete varan cümlelerle saldırırsanız orada anayasanın yüz otuz sekizinci maddesini hatırlatmak gerekir. Siz sokakları ateşe vereceksiniz. Onlarca insanın ölümüne neden olacaksınız. Kamunun, özel şahısların araçlarını alt üst edip ortalığı ateşe verip dükkanları taşlayacaksınız. Gezi olaylarını çıkarıp e, Gezi masumdu diyeceksiniz. E, hukuk devletinde sokakları ateşe verenlerin, insanları öldürenlerin, onları tahrik edenlerin hesabı sorulmayacak mı? Hesabı sorulmazsa orada hukuk devletinden bahsetmek mümkün olabilir mi? Olabilir mi? Gezi yargılanamaz. Ne demek? Gezi'nin ne olduğunu bu millet gördü. Orada iki ağaç bahane edilerek sokakları ateşe verenlerle ilgili yargı sürecinin haksız bir yargılama olduğunu nasıl söyleyebilirsiniz? Ve bunu söylerken de talimatla karar verdiler diyerek yargıya hakaret ederseniz burada siz yargı bağımsızlığına, tarafsızlığına saygı duymuyor, hukuk devletini benimsemiyorsunuz demektir. O nedenle yargının kararlarına saygı duyacağız ve özellikle hukukun üstünlüğü, milletimizin huzuru, terörle mücadele noktasındaki kararlılığımızdan hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz inşallah. Tabii mevzuatımızı yeniledik dedik. Fiziki mekanlarımızı yenilemeye devam ediyoruz. Tabii içerisindeki özellikle adalet mülkün temelidir. En iyi mevzuat, en kötü uygulayıcının elinde en kötü mevzuat olarak ortaya çıkabilir. O nedenle hakim ve savcılarımızın sayısı bugüne kadar yirmi dört bine ulaştı. Avukat sayımız iki yüz bine yaklaştı. Hem avukatlarımızın kalitesini, niteliğini, niceliğini artırmak hem de hakim ve savcılarımızın özellikle hizmet içi eğitimlerle onları daha da güçlendirerek, onlara özellikle bakanlık olarak, Adalet Akademisi olarak, özellikle genç arkadaşlarımız, mesleğe yeni kabul edilen arkadaşlarımızla ilgili teşkilatımızı daha da güçlendirmenin gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Adalet mülkün temelidir. Şu kapıdan Tosyalı hemşerimiz girdiğinde, evet ben bu adaletin kapısından girmişsem hakkımı sonuna kadar arayabilirim ve alabilirim düşüncesiyle girmelidir. Ve çıktıktan sonra da gerek haklı olsun gerek haksız olsun, adalet yerini buldu diyerek vicdanı rahatlamış bir şekilde dışarıya çıkabilmelidir. Tabii geciken adalet adalet değildir. Adaletin zamanında işlemesi lazım. Bu anlamda da adaletin gecikmemesiyle ilgili geçmiş dönemde hedef süre uygulamaları başlatılmıştı ve birçok tedbirler aldık. Bu tedbirlerin hayata geçirilmesiyle ilgili çok önemli mesafeler aldık. Yargı reformu strateji belgeleriyle, İnsan Hakları Eylem Planı'ndaki konulan hedeflerle çok önemli mesafeler aldık. Şimdi yeni dönemde Türkiye Yüzyılı'nın yargı reformu strateji belgesini hazırlıyoruz. İnsan Hakları Eylem Planı belgesini hazırlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız senenin başında inşallah halkımızla, vatandaşlarımızla paylaşacak ve biz de o hedefler doğrultusunda gerek yasama milletvekillerimizle beraber, gerek yürütmede hem idari işleyişle hem kanun çalışmasıyla ilgili konuları yakından takip ederek vatandaşlarımızın özellikle yargı hizmetlerinden en kaliteli, en adil, en etkin hizmeti alabilmesinin gayreti içerisinde olacağız. Bugün Tosya'mızda sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Böyle güzel bir günde Adalet Sarayımızın açılışında sizlerle beraber olduk. İnşallah burada alınan kararlar vatandaşlarımızın haklarına en çabuk şekilde, en adil şekilde kavuşmasını sağlar.
Ve bu Tosya'mızda bir köyümüz varmış. Mahalle olmak istiyor Sayın Valim. Benim önümü kestiler. Dosyayı da verdiler. Herhalde mahkemelik durumlar da olmuş. İnşallah onu da yakından takip edeceğiz. Tosya'mıza seçim zamanı gelmiştim. Arkada alkış aldığımıza göre takip ediyorlar. Seçim zamanında bir günümüzü Tosya'ya ayırmıştık. Mehmet Umur milletvekilimiz de, sizler de merkezde buluşmuştuk sizlerle, il başkanımızla. Yağmurlu bir günde Tosya'nın sokaklarının tamamını gezmiştik ilçe başkanımızla beraber. Ve ayrıldığımızda da Tosya'nın seçim sonuçlarını merak etmiştim. Baktım gerçekten Tosya'da çok yüksek bir oranla Cumhurbaşkanımıza destek verdiniz. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Tekrar Adalet Sarayımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yapımında emeği geçen önceki milletvekillerimize, şimdiki milletvekillerimize, Sayın Valimize, bütün idarecilerimize, müteahhit firmanın yetkililerine, çalışanlarına, memurundan işçisine, herkese çok çok teşekkür ediyoruz emekleri için. İnşallah içerisinde görev yapan hakim ve savcılarımıza, avukatlarımıza, adliye personelimize, mübaşirinden zabıt katibine, yazı işleri müdürüne varıncaya kadar hepsine kolaylıklar diliyorum. Yeni adli yılda başarılar diliyorum. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımıza değerli konuşmalar için teşekkür ediyoruz. İzninizle sizi bir süre daha sahnede